Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Geldi yine. Arkadaşlar, sosyal medya Müslüman gençlerin her zaman sınırını koruduğu bir yer değil mi?
Tabii canım.
Hayır. Sosyal medyada son zamanlarda şaha kalkmış ve artık herkese yaka silktiren bir hareket var. Hareketin ismi çoktan koyuldu bile. Romantik İslamcılık. Nefsani ihtiyaçlarına İslami bir bakış açısı kazandırmak isteyen bu arkadaşların yapmak istedikleri şeye gelin birkaç örnek verelim. Seninle evimizde abdest kavgası yapmak istiyorum. Şimdi bu paylaşımların sosyal medyada yayılmasının sebeplerine bakalım. Lise ve üniversitedeki bazı ehli dünya kardeşlerimizin sokaklara çıkıp da ben şöyle şöyle kriterlerde bir eş arıyorum diyemeyeceği için sosyal medya üzerinden küpe takan erkek candır gibi sözler yazarak beni kabul etmek istiyorsanız küpe takmanız lazım diye kendi kriterlerini bizlere sunmaya çalışıyorlar. Daha sonra erkekler de kendi kriterlerini sosyal paylaşım sitelerinde paylaşarak beni istiyorsanız siz de böyle olmanız lazım gibi bir hal oluştu. Daha sonra gençler kendi tarzlarını bir kenarıya bırakarak başkalarının fikirleriyle şekillenmeye başladılar. Hal böyleyken durum Müslüman kesime de sıçradı ve gençler helal zannettikleri dairede kendi fikirlerini ön plana sunmaya başladılar. Hanımlar bir erkeğin en karizmatik olduğu an secdede olduğu andır gibi paylaşımlar yapmaya başladılar ve namazın asıl maksadına tamamen ters düştüler. Ne kadar gülünç. İnsan namaz kılarken karizmatik değil, rıza-i ilahiye uygun olması lazımdır. Malumdur ki insan sevmediği ve istiskal ettiği adamların nazarından sıkılır, müteessir olur. Çünkü insanlar evlendikleri vakit yalnız bu dünyada değil, ahiretteki hayatlarında da birlikte olurlar. Bu yüzden birbirlerinden başkasının dikkatini çekmemek, birbirlerine darılmamak ve kıskandırmamak lazım gelir. Ancak bu paylaşımların çoğalmasıyla işimiz bir hayli zorlaşıyor. Aslında evlilik öncesinde söylenildiğinde bu sözler kulağa etkileyici gelebilir. Hatta belki de kahramanımız şöyle demişti. Abi bir manita yapmışım, beni her gün sabah namazına kaldırıyor ya. Hele ki bu muhabbet İslam evlilik sitelerinde geçmişse.
Namaz örtümün yanında takken dursun istiyorum. Hmm. Ben imamın, sen de aşçım ol. Hadi bakalım.
Aman ne tatlı. Romantik İslamcılar kendilerine bu pencereden baktıkları zaman ne kadar komik bir duruma düştüklerini gayet iyi görebilirler. Allah Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf ile Züleyha'nın hikayesini anlatırken bizler aa ne kadar da büyük bir aşk hikayesi diyelim diyerek mi anlattı? Yoksa bu hikayeye bakarak Yusuf iffet olduktan sonra Züleyha afet olsa kaç yazar dememiz için mi anlattı? Allah ayetlerini siz eski sevgilinize laf sokun diye indirmediği gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadisi şeriflerini sizler yeni bir sevgili yaptığınız zaman ona güzel sözler söyleyin diyerek söylemedi. E tabi romantik İslamcılar içki mezesi muhabbeti yapamadıkları için çayımıza dadandılar. Her şey eyvallah ama çayımızı size yedirmeyiz hacı. Unutmayın, sadakat henüz tanışmadığın eşini düşünerek hareket etmektir.
Henüz tanışmadığın eşini düşünerek hareket etmektir.
Bir artist artist kapıyı.
Tam bitti herhalde ya.
Bitti elhamdülillah.